Herkese yepyeni serimizin yepyeni ilk videosuyla merhabalar demek istiyorum dostlar. Lafı fazla uzatmadan slota girmek istiyorum. Dostlarım, yepyeni serimizin yepyeni videosunda ilk olarak günümüze, bugünümüze Gold Premium serimize ağaçlarda başlamak istedim. Gördüğünüz gibi ağaç slotuna geldim şu an. yirmi iki K para ve potla başlamak istedim dostlar bugüne. Bakalım bugün ne kadar kasacağız? Ee, ben de merak içerisindeyim. Yani aslında bugünden kastım birkaç günü birleştirip video atmayı düşünüyorum dostlar ama kanala elimden geldiğince. Bunların hepsi ağırlıklı olarak C Z'de geçecektir. Olimpiyadayız çünkü. Gold Premium'lu bir şekilde farm atacağız dostlar. Gold Premium biliyorum ki bir farm değil dostlar. Yani, e, daha doğrusu farm premium'u değil ama, e, biz elimizden geldiğince taşı sıkıp suyunu çıkarma madabında e, biliyorsunuz bu karakteri dört yüz K C serisiyle çekmiştik ki o seriyi de hemen şurada kartlara koyalım sağ üstte. Bu karakterin nasıl geliştiğini de oradan görebilirsiniz. E, bu seriyi o şekilde çekmiştik dostlar. Ama ben, e, bu seriyi bitirme kararı aldım. Çünkü çok fazla eleştiri okları üzerimize geldiği için ben de neyi nereden getirdik hesabı yapmayacağım. Sadece kastımı size göstereceğim. Gün içerisinde kastıklarım üzerinden konuşacağız dostlar. Şu anlık karakterimde herhangi bir item yok maalesef. Onu en kısa zamanda ayarlayacağız, çözeceğiz. Ee, pazar karakterimizde birçok satılık item var. Ee, dediğim gibi dostlarım Wind Force'umuz var. Artı yedi. Şöyle bir itemlerimizi gösterecek olursak. Artı iki Favori, artı bir Shio, artı bir Judy, artı yedi, artı altı karışık Mithril setimiz var dostlar. Old takılarımız var. Haricinde de karakterimiz bu şekilde. Ee, bakalım dostlar, ben burada kasmaya başladım şimdi. Ee, ne kadar dururum bilmiyorum açıkçası. Slotun darlanma durumuna göre değişecek bu. Ee, J R'ye kadar burada takılmak istiyorum. Şu an akşam dokuz civarı. Ben bu gece bayağı bir oynayacağım oyunu. Gece rahat rahat farm yapacağımı düşünüyorum. Bakalım bir, bir saat burada duralım. Gördüğünüz gibi üçüncü S C'mizi de aldık. Bu arada root option'ımızı da kabul kontrol edelim. Evet, sıfır coin'den ne düşse alsın istiyorum. Pus olarak üzerimizde dostlarım dediğim gibi bir adet perimiz var. iki adet de Magic Back'imiz var. Magic Back'in ikincisi boş. V I P K'miz vesaire hiçbir şeyimiz yok. Tam bir fiyat performans premiumu dostlar. Sadece ve sadece bin iki yüz K C'ye geliyor. Trina sekiz yüz K C çıkardığımız zaman. Yani üzerimdeki premium sekiz, sekiz yüz K C, peri sekiz yüz K C, bu kadar. Başka hiçbir şey yok. Devam. Bu şekilde oynayacaksak bu şekilde oynayalım dedim ben de. Boşu boşuna D C Premium'u alacağız. İşte V I P alacağız. Pus alacağız. Zıvır alacağız. Zıvır alacağız diye gerek yok. Karakterimiz zaten bildiğiniz gibi full görev, full görevli bir şekilde kasarız. Fena da S C almıyoruz açıkçası. Yani videoya gireli daha kaç dakika oldu? Dördüncü S C'mizi aldık. Yoksa D C Premium pişmanlık.
Acaba, acaba pişmanlık mıydı? Hep birlikte göreceğiz dostlar. Tabii ki de değil bu arada. Ee, dostlarım ben şunu hiçbir zaman size iddia edemem. Ya işte abi boş ver işte D C Premium al Gold Premium ya manyak mısın D C Premium'a para vereceksin muhabbeti yapamam. Ben sadece taşı sıkıp sizlere suyunu çıkarmaya çalışan bir kardeşinizim diyelim. Ve videomuza devam edelim dostlarım. Bakalım video içerisinde neler yapacağız hep birlikte göreceğiz. Tamam. Dostlar şimdi yattık. Şöyle bir üzerimizdekileri e, satalım. Bu arada Windforce'umuz bug'da kaldı ya. <laughs> Abi inanılmaz, şöyle takalım. Windforce bug'da kaldı. Windforce'umuza R P'ye geçelim. Bayağı bir çöp de kastık. Şu an yaklaşık kaç saat oldu tam saat tutmadım ama iyi bir şekilde dostlar. Gördüğünüz gibi sağlam bir çöp kastık. bir M dört yüz K bu çöplerden geldi. Şöyle göstereyim. beş yüz K şuradan. Daha fazla çöplerimizi satmaya devam edelim. Şu V I P key'leri, ay, Magic Bag'leri boşaltalım dostlarım birlikte. Şöylece hemen şunları da boşaltalım. dokuz yüz K buradan. Şöyle toplamda üç buçuk M para gelmiş oldu abi. Tertemiz. Temiz para. Bir adet de bus aldık. Bus aldığımız zaman gösterdim zaten onu da size. O yüzden şöyle busu da hanemize koydum. M S'mizi de hanemize koyuyorum dostlar. Şimdi saat şöyle göstereyim. Ee, nereden baksanız F T saati geliyor. Ben hemen Maradona geçeceğim. Bir F T gireceğiz dostlar. F T İtalya'mı alayım. Let's go F T abi. F T'den çıkışta görüşürüz. Dostlarım, Forgotten Temple önemli bir event ama biz hiçbir zaman bu eventte, ya Olympia server için söyleyeyim, mage olmadığımız zaman maalesef mavi kutu alamıyoruz. Her neyse bir adet yeşil kutumuzu alıyoruz dostlar. Allah bereket versin. Hemen J R'ye geçeceğiz zaten şimdi. iki adet de Arbor Ancient Scroll veriyor biliyorsunuz ki içeride. Bunu da hanemize ekleyeceğiz. Önceden kalan iki tokenim vardı. Şimdi videoya eleştiri yağmurları gelir abi. Ya ben biliyorum arkadaşlar, belli başlı arkadaşlarımız var. Gerçekten her şeyin seyresini tutuyorlar. Şimdi diyecek ki reis o iki tane tokeni iki gün önce aldın. Bu kastığına ekleme. O mavi kutuyu bu kastığına ekleme falan diyecek. Biliyorum, o arkadaşı buradan duyuyorum. O yüzden ben de abi tamam bak canlı sağ olsun mavi kutuyu kastığımıza eklemeyeceğim, tamam mı? Sadece almayı göstereceğim. Şimdiden söyleyeyim. Çünkü hemen yoruma gidiyor o arkadaşım. Şu an gidiyor yani. Kanka tamam eklemiyorum. Mavi kutu ayrı olsun ama bir tane tokeni de bugün aldık sonuçta yani. Hani onu da söyleyeyim. Bu arada F T'de gördüğünüz gibi iki yüzlük talya gidiyoruz dostlar. Şuradan geliyorum.
Dostlarım şurada mıydı? Yok, şuradaydı, evet. Ee, burada Forgotten Temple Coin diye bir yer olacak. Onu bulamadım şu an. Evet, burada Forgotten Temple Coin diyoruz dostlar. Buradan Blue kutuyu seçtiğimiz zaman gördüğünüz gibi bir adet de mavi kutumuzu hanemize eklemiş olduk. Şöyle ufak bir Rookie Priest'in pazarını sizlere göstermek istiyorum. Ne yapıyor, ne ediyor karakterimiz. Rookie Priest'ımız, canımız bizim, canımız. Gerçekten öyle. Rookie Priest'in emekleri harc, yani çok emeği var dostlar yani. Şu çarın üstünde çok emeği var gerçekten. Şöyle gidelim. Rookie Priest'ımız ne yapıyor bir bakalım. Evet dostlarım, gördüğünüz gibi inanılmaz itemlerle yine pazarımıza tam gaz devam ediyor Rookie Priest'ımız. Rookie Priest'la pazara devam ediyoruz. Şimdi J R'ye geçeceğiz dostlar. J R'de görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Dostlarım J R'mize girdik. Partimiz gördüğünüz gibi zaten burası olympia. Yani kötü olmasının pek fazla bir imkanı yok. İki tane priest'imiz var. Gerisi tamamen okçu bir parti gibi duruyor. Şöyle S V'sini atayım dedim ama zaten bizimkiler S V'sini atmış. İnşallah güzel drop alırız diyelim. Bakalım J R'mizde neler alacak. Hep birlikteyiz. Dostlar C R'mize girdik. Gördüğünüz gibi yedi üç öndeyiz. Bakalım neler olacak. Yani şu anlık öndeyiz ama bir kere biz öldük. Ee, adamların priestleri biraz sağlam. O yüzden düşmekte, düşürmekte zorlanıyoruz. Bizim partimiz de sağlam ama Deva'yı kesemedik. Buraya kadar bir green bir tane de black gem aldık. yetmiş beş level'da kazanınca muhtemelen de bize vereceği oyunun ne olur abi? Elbette blue gem olur herhalde. yetmiş, yetmiş bir, yetmiş iki, yetmiş üç, yetmiş dört aynen. Muhtemelen blue gem alırız. Şu anlık öndeyiz. Bakalım neler olacak. Blue gemlerimizi alabilecek miyiz? Tamam. Dostlarım C R'mizi kazandık. iki adet yellow gem. Yellow gem ne bu arada ya? Ben bu serverda kime satacağım? <laughs> Neyse. Bir adet green gem, bir adet de black gem almış olduk dostlar. C R'mizden totalde güzel bir getiri de elde etmiş olduk. Serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben şu yellow gemlerin fiyatına da bakacağım bu arada. Hiç yoktan buy fiyatına bakayım. Belki buy vardır dostlar. Yani buy yoksa gerçekten çok sıkıntı bunu satmak. Ama Red Gem'in biraz üstüne, ya Red Gem'le şey arasında satarız. Bakın yok. Mesela şu arkadaşımızda var mı? Yok. Hiçbirinde olmayacak muhtemelen. Evet. Gerçekten ara bir gem olduğu için kendisi kolay kolay buyunu bulacağımızı düşünmüyorum açıkçası. Neyse, ara fiyata kendimiz pazara koyup satacağız dostlar, değil mi? Dostlarım ilk Draki Hak'la başlıyoruz. Gold Premium'un bereketini inşallah Draki'lerde de göreceğiz. Tanesi bir buçuk M'den falan satılır diye düşünüyorum. Draki bu arada bu bukta kalmış. Her neyse bir adet V B devam.
Dostlar bu arada ufaktan belirteyim. Bu ilk odaları genellikle M P Recover Bowl'la dönmeyi tercih ediyorum. Bu arada fark ettiniz mi bilmiyorum. Az önce Rookie Price'da itemlerimi aldım. Bir adet daha Dual iki favorim izledim dostlar çara. E, Dual artı sıfırda George aldık. E, birazcık daha karakterimizin üzerine itemler koyuyoruz. Gold Premium'lu bakalım. Neler kasacağız, neler edeceğiz. İlk baştaki dört yüz K C ile Knight Online serisi gerçekten çok sevildi. Çok da güzel izlendi dostlar. Onun için teşekkür ediyorum sizlere. Ee, belli başlı eleştiriler geldi ama artık bu eleştirilerin boyutu aşmaya başladı. Bazı arkadaşlar bunu gerek küfür gerekse toksiklik seviyesine getirdi. Dostlar ben yani sonuçta sivil hayatımızda hepimiz böyle belli başlı pozisyonlarda olan insanlarız. Kimseye kötü niyetli davranmadım. Kimseye kötü niyetli konuşmadım hiçbir takipçime. Ee, ama yani küfür vesaire ben hiçbir videomda etmedim. Yani küfür ama küfür vesaire olmuyor yani. İnşallah bu serimizde olmaz. Zaten ne kastıysak gösteriyoruz. Ben aldığım itemleri göstermeyeceğim. Hangi fiyattan alıyorsam o da bana kalacak dostlar. Yani ben sadece gün sonunda size kastığımı göstereceğim Gold Premium'la. Siz de değerlendirmesini yaparsınız. Böyle güzel bir keyifli vakit geçiririz. Öbür türlü bir kıskançlık başlıyor. Ben anlamıyorum. Yani ucuzdan item de alamıyoruz. Pazarcılık da yapamıyoruz. Yani elin adamı gidiyor, yanlış anlamayın, Sirius'ta pazar yapıyor. Bir itemden dört yüz beş yüz lira kar ediyor. Biz yirmi M artı iki favorini alınca suç oluyor. Yani maalesef böyle. Hani, ee, ben sonuçta serbest piyasa dostlar, aldığım bütün itemleri de size trade'den göstererek aldım ama sanki bütün itemlerde bir oyun senaryo kuruyormuşum gibi bir e, hava sezildi yani. Bazı arkadaşlar öyle bir hava yaptı. O yüzden gerek yok. Bu şekilde oynuyoruz. Bakalım. Günün sonunda kastımı göstereceğim. Artık sattığımda benim fiyatım dostlar ne fiyattan satarsam ben sadece kastığımı göstereceğim. Gold Premium'la da farm olur mu? Onun değerlendirmesini siz yapın. Gold Premium'la farm olur mu sorusunun cevabını ben size vereyim. Dostlar olur. Yani benim gibi günde belli bir saat vakitte, yani belli bir vakti oyuna ayırabiliyorsanız sadece. Böyle çok fazla mob kesmiyorsanız kesinlikle Gold Premium alabilirsiniz. Zaten Trina'sı var. bin iki yüz K C'ye geliyor. Yani peri de aldığınız zaman Gold Peri alınca bir adet Magic Bag, bir adet peri beleşe geliyor. Bir adet de Magic Bag de kendinden basarsanız bitiyor. Just for Rocky bin dokuz yüz beş. Buradan selam söylüyoruz arkadaşımıza. Bizim karakterimizin <laughs> aynı nickinde çar açmış. Çok selam olsun Just for Rocky'ye diyelim ve Draki'mize tam gaz devam edelim. Tamam mı bakalım?
Dostlarım B D V'den çıktık. B D V'den bir adet X kağıdı, bir adet Voucher of Victory, bunlarla buff alacağız. Burada Mindless King kardeşime buradan çok selam yolluyorum. Olimpiya'nın gülü. Şuradan şunu da dostlar. Bu arada bankadaki paraya aldanmayın. Bizim kastığımız yer burası ve üstümüzdeki para. E, bankadaki para pek mühim değil. Dostlarım bir tane de şöyle kutularımızı şöyle düzenli koyalım. Böyle e, güzel olsun mesela. Değerliden değersize doğru gitsin. Bir adet de busumuz var. Gerçekten güzel kasıyoruz. Ben Draki'deydim dostlar. İki Draki'ye girdim. İlk Draki'mizden V B almıştık. İkinci Draki'mizden ikinci shell artı bir tane M S aldık. Şimdi son Draki hakkıma gireceğim. İnşallah ondan da güzel drop alırız. Şimdi son Draki hakkımıza girelim. Ondan sonra iki tane M S'miz var. X kağıdımız bitmeden onlara da gireriz. O şekilde devam edeceğiz dostlar. Devam. Dostlar ilk Monster Stone'umuza girdik. İlki boş, ikincisine geçelim. Dostlar ikinci Monster'ın içerisinden bir adet buz alıyoruz. Gerçekten güzel oldu. M S içerisinden tertemiz bir buz. Devam. Dostlar geldik şimdi birazcık Mastodon kasacağız sizlerle birlikte. Bakalım Mastodon'da droplarımız nasıl olacak. Yine yaklaşık ne kadar durabilirim bilmiyorum ama bayağı burada dururuz gibi. Birazcık Mastodon'da kasalım bakalım. Şöyle göstereyim saatimi. sıfır iki sıfırda başladık. Bakalım ne kadar kasacağız hep birlikte göreceğiz. Biz yaklaşık bir saatlik Mastodon farmının sonuna gelmek üzereyim. Öncelikle şunu söyleyeyim dostlar. Bu videoyu görüp gaza gelip Olimpiyaya gelmeyin. Tam B F saati içeri girdi herkes. O yüzden şu an Olimpiyada C Z bomboş. Ve şu an saat gece dört dostlar. Yani bunu bilerek şöyle şey yapayım. O yüzden kimse darlamaya gelmedi yani. Soğukta bir kere bile darlamaya veya K S falan gelmedi. Gold Premium'da bir saat önce net bir şekilde aldığımız drop. Birazdan göstereceğim. Dostlarım bir saatte bir iki yüz tane kastık. Bir de kırk yedi tane kastık. Bir de üzerimizde çöpler var. Gerçekten iyi kastık. Şu slotu da e, kesip gidelim. Tabi burada bir de e, D C Premium'a göre efekt oldukça az olan bir slot. Yani D C Premium'la da hemen hemen aynı parayı kasarsınız. Çok fazla bir şey fark etmez. Slot öyle bir slot. Kendiliğinden öyle bir slot. Şöyle gördüğünüz gibi çöplerimizi huzurunuzda bir satalım. İyi kastık. Yine yarın da farm'a devam edeceğim. Şimdi uyuyacağım. Bayağı uykum geldi. Ama slot o kadar güzel drop atıyordu ki inanın uyku tutmadı yani. Hani böyle uyuyamazdım. Bırakıp. İyice farmlayıp uyumam lazımdı. Şimdi iyice farmladım, uyuyacağım. Bir de şu an pazar günü ben bu videoyu çekiyorum. Yarın pazartesi olduğu için millet işe gidecek. Gece dörtte kimse kalmadı. Ben pazartesi günleri izinli olduğum için pazartesi sendromunda yaşamayan biriyim. O yüzden rahat bir şekilde kasabildim. Pazartesi günü iznim faydaları dostlar. Yarın C Z çok uzun süre kapalı olacak. Öyle bir sıkıntısı olacak yani. Savaş olacağından dolayı. O yüzden Bugünden farmını yapmış olduk. Şöyle şuraya atayım dostlar. Bir tur kırk sekiz tane, bir de iki tane var üzerimizde. Bunları atayım. Hani yavaş yavaş şöyle e, atamıyor muyuz ya? Okay. Evet, atamıyoruz. Sıkıntı pilot veriyor. O zaman dostlar şöyle çekelim iki yüz tanesini üzerimize. Dursun şöyle. Geçmek. Slot yer kaplayacak. Bir şey yok. Bu şekilde dostlarım e, potlarımızı da bankaya atalım. Şu potları da bankaya atalım. Kullanırız. Elmaları yakarız. Şimdilik uyuyalım bakalım. Yarın kaldığımız yerden farmımıza devam edeceğiz. Slotundayız. Burada ne kadar dururuz bilmiyorum yani yine ama e, çift slot troll döneceğiz. Bakalım e, ne kadar T S alacağız Gold Premium'da. Ben de açıkçası merak içerisindeyim. Bu slotun tek sıkıntısı güzel mana potu kasıyor ama tek mevzusu da çok hızlı R P R geliyor burada. Yani silahların R P R'si hızlı geliyor. O yüzden benim bir tane daha yedek bow'a ihtiyacım var gibi gözüküyor Hercules Bow haricinde. M P recover'larımız var. E, bu arada yeni güne başladım şimdi. E, troll slotunda başladım bugüne. Bakalım bugün neler kasacağız. İlk shell'imiz bu arada geldi. İnşallah daha fazlasını da alırız. İlk Monster Stone'umuz da geldi. Gayet güzel gidiyor şu anlık slot, gördüğünüz gibi droplar. T S alamasak da Shell ve Monster Stone dropları bizi kurtaracaktır diye düşünüyorum dostlar. Bakalım farmımıza devam edelim şimdi, çift slot troll farmımıza. Ben size yine bilgi vereceğim. Dostlar troll farmımız kısa sürdü açıkçası. Ee, yani çok fazla duramadım slotta. Çok fazla darladılar çünkü slot. Şu an akşam saati ama iki adet Monster Stone, dokuz adet T S ve iki adet de Shell kastık. Şöyle droplarımı şimdilik şu Magic Pack'ime atacağım. E, şunu yakabiliriz, problem. Ya da bunları da koyalım şöyle. Yakmayalım hiçbir şeyi. Her şeyi değerlendiririz. Şimdi ben e, bir F T'ye gireceğim yine. E, inşallah girebilirsek tabii ki. F T'ye gireceğiz dostlar. Bakalım F T'de bu sefer yine tabii ki yeşil kutu alacağız. Muhtemelen e, mavi kutuyu magi olmadıkça alamıyoruz bizim serverda. Ama hiç yoktan bir yeşil kutu bir de mavi kutunun üçte bir fiyatındaki e, F T coin'i aldıktan sonra çıkacağız. E, mavi kutu iki M dört yüz K, iki buçuk M falan dostlar. sekiz yüz K zaten üçte biri. E, bir M'de yeşil kutu desen e, zaten F T yirmi dakika yirmi beş dakika sürüyor. yirmi beş dakikada oturarak bir nokta yedi M para kasmış oluyorsunuz. Bir de kastığınız X P'de yanına cabası kalıyor. O yüzden sevdiğim bir event yani. Bakalım F T'ye gireceğiz. Ardından J R'ye gireceğiz. Daha sonra bu gece güzel farm yapmayı düşünüyorum. Çünkü yarın izinliyim dostlar. Bugün oyuna geç girdiğim için birazcık sıkıntı oldu ama yarın izinli olduğum için rahat rahat farm yaparım bu gece diye düşünüyorum. Hep birlikte bir F T'mize girelim. Devam. Dostlar F T'den gördüğünüz gibi bir adet de F T coin'imizi, iki adet Arbor Agent Scroll'umuzu alıyoruz. Hemen J R'ye geçelim. Güzel, hiç yoktan fena olmayan bir kazanç. Devam.
Günlük üç adet Draki hakkımıza girdik. Kaydı açtım. İlk mob'dan Weapon Breaker'ımızı aldık. Ya bugün öyle oynayacağız dedik ama misafir geldi, şu oldu bu oldu. Şimdi birazcık bakalım nasıl olacak. Ee, oynayamayabiliriz ama ilk e, kestiğimizden Weapon Breaker'ımızı aldık. Bakalım yine herhangi bir drop alırsa sizlere göstereceğim. Alırız yani inşallah. Daha ilk Draki hakkımız. Bakalım. yüzde yetmiş biriz. X P kağıdımız da var. yetmiş iki dakika rahat bir şekilde bizi götürür. Bakalım dostlar neler alacağız bugün Draki'mizden. Şimdilik seyirde kalın bakalım. Şimdi pot kasmaya devam ediyoruz. M P Recover Rock'la bu arada tabii ki hatamızı yapıyoruz. Hızlı bir şekilde. Devam. Bir adet daha Weapon Breaker alıyoruz. Gayet güzel droplar açıkçası. Yani zaten D C Premium'la da geri geliyor. İki tane e, Weapon Breaker alıyoruz. Gayet güzel. Bakalım ilerleyen katlardan daha ekstrem bir şeyler çıkacakmış. Shell'dir, Monster Stone'dur bir şeyler. Bu arada e, J R'ye giremedik dostlar. Geç kaldık. Tıklayamadık. O yüzden J R'yi almadık. J R'yi pas geçtik. E, ama şu an tabii ki trollden kastığımız üzerimizde iki adet Monster Stone'umuz da var. Onlara da gireceğiz birazdan. E, bakalım bu şekilde gidiyoruz şu anlık. Bir slota oturamadık adam akıllı. Çünkü oyuna pek bu ara giremedim. İnşallah gidip güzel bir slotta farmda yapacağız ama şu anlık bu şekilde gidiyoruz gördüğünüz gibi. Ben yine herhangi bir drop olursa sizleri bilgilendireceğim. Dostlar Draki haklarımızı bitirdik. üç adet Draki'mizden iki adet Weapon Breaker'ımızı alıyoruz. Hanemize ekliyoruz. Draki görevlerimizi de teslim edelim. Bu arada yüzde seksen üç gibi bir orana ulaştık şu an. Şöyle gördüğünüz gibi. Hemen bir Draki'den çıkalım. Bankamızı da size gösterelim. Ardından hemen iki adet Monster Stone'a seriden giriş yapmak istiyorum. Bu arada iki yüz tane kastığımız Glypodon yüzüklerimiz de şu an duruyor. Şimdi yüzde seksen üçüz gördüğünüz gibi günlük olarak görevleri de yapıyoruz. Yani fena bir X P değil. Güzel. Toplamda yaklaşık on milyona yakın bir X P yapıyor. Fena bir X P oranı değil açıkçası. Bunları yakıyorum dostlar. Draki shell'leriyle işimiz yok. Şimdi size bankanın son durumunu gösterelim. Burada iki yüz tane Glypodon taşı var. Üzerine bankamızda da Glypodon taşları var. Ve Weapon Breaker'larımızı dizelim. Şöyle. Ee, ve düşürdüğümüz shell'ler de burada dostlar. Şimdi bakalım M S'lerimize gidelim. İnşallah herhangi bir durum alırız. Alırsak göstereceğiz. Dostlarım ilk Draki'mizden Old Belt of Curse alıyoruz. Yani hiç yoktan takı takıdır. Yani güzel. İkinci M S'mize geçelim. Dostlar gerçekten çok zor bir B D V kazandık. Çok zordu yani ama bir şekilde kazanmasını bildik. Bir adet kırmızı kutumuz ve bir adet sertifikamızı hanemize ekliyoruz.
İnşallah bu şekilde yani bayağı bir N P kastık. dört bin üç yüz N P oldu. Çok fazla pot yedik. Ama buna değdi. Yani sonuçta kazanmayı bildik diyelim. Potumuzu hanemize ekleyelim dostlar. B D V kağıdımızı şöyle koyalım. Devam. Dostlarım bir B D V daha, boş bir B D V, free bir B D V kazanıp çıkacağız tertemiz. Bir kırmızı kutuyu da hanemize ekleyelim. Dostlar son olarak da J R'mize gireceğiz. Biliyorsunuz dün J R'ye girememiştik. Ben işten yeni geldim. Şu an oyuna yeni girdim. Dün gece de gece farm yapacaktık ya. Uykudan uyumuşuz. Çalışan adamlarız dostlar. Tabii ki Knight oynamak bizim için anlarsınız ki oldukça zor. Bugün bu şekilde oldu. Bu bölümlük bu şekilde oldu. Genellikle event üzerinden geçti ama sıkıntı yok. Umarım sizlere güzel seyir zevki vermişizdir diyelim. Son olarak J R'ye gireceğim. Ondan sonra bölümü bitireceğim dostlar. Şimdi e, bakalım J R'miz nasıl olacak? Partimiz fena değil gibi duruyor. Bakayım şöyle bir. Evet arkadaşlarımız fena değil gibi duruyor. A F K'larımız var gibi yine de. Bakalım nasıl bir J R bizleri bekliyor dostlar. Ben size yine bilgi vereceğim. Dostlarım Deva'ya geldik. Gördüğünüz gibi Deva'yı şu an buluyoruz. Güzel güzel. İnşallah karşısı gelmeden keser gideriz diyelim. Bu, şu ana kadar da çok güzel drop aldık. Bir blue bir green gem aldık. Bakalım. Devam. Dostlar gördüğünüz gibi P K'dayız. Yani üstün niteliklerimizle gerçekten D B Priest'imizin farkıyla diyelim daha doğrusu. Şöyle P K'yı paramparça ediyoruz. Üzerine Deva'ya da dönüyoruz. Deva'yı da kesip gitmek istiyor parti tabi. Bakalım nasıl bir e, olaylar gelişecek. K S verirsek de yani vermeyiz muhtemelen. Çünkü adamlar indiği gibi ölüyor. Bakalım nasıl olacak. Yanlış şeye vuruyoruz. Deva'ya vuralım. Deva'yı bullayalım. Deva'ya devam. Evet dostlar muhtemelen e, J R bu şekilde bitti. Şimdi şöyle gemlerimizi alacağız. Gerçekten J R çok güzel geçti. Yani iki tane de yellow gem. Gerçekten çeşitli droplar alarak J R'mizi bitirdik. Şimdi hesaplama kısmına geçelim. Bakalım neler kastık, neler yaptık, neler ettik. Hep birlikte görelim. Dostlar son olarak hesaplama bölümüne geçmeden önce düşen şellerimizi kırmak istiyorum. Bu arada şellerimizin içinden tek de mavi kutu almamız da inanılmaz bir şans yani. Direkt mavi kutuyu almış olduk oradan da. beş tane forwards. Oh yani düşen düşene maşallah dostlar. Oh bir de şey S C yani gerçekten şans akıyor. Bundan da bir üç tane toz, iki tane toz olsun, sıkıntı yok. Şöyle koyalım. Dostlar şunları şöyle atalım. Bunlar problem değil. Bu arada hesaplama kısmına geçtiğimde bu Mastodon e, büzüklerini N P C'ye satacağım dostlar. Devam.
Dostlar, hesaplama yapmamız açısından ilk öncelikli olarak şu Mastodon bir yedi buçuk M'lik satıyorum. Üzerine şunu satıyorum. Üzerine T S'leri de direkt N P C'ye satacağım. Çünkü çok fazla para etmiyor. Totalde on yedi M iki yüz K gibi nakit parayı da şimdi tablomuza ekliyorum. Haydi devam. Evet dostlarım, videomuzun sonunda sizlerin birlikteyiz. Gördüğünüz gibi ilk bölümümüzdü bu. Kusuruma bakmayın, daha itemler falan oturmamıştı. Bu bölümlük birazcık az oldu. Şöyle bir ne kastığımız hemen sol tarafta gördüğünüz gibi, e, tablo şeklinde mevcut. Ne kastık, ne yaptık bu şekilde dostlar. Gerçekten güzel bir videoydu diye düşünüyorum. Yorumlarınızı, beğenilerinizi videoya bekliyorum. Yorumlarınızı eksik etmeyin dostlar. Az kastık, çok kastık gibi bir yorum yapmıyorum kesinlikle. Yani olan piyasasından her şeyi hesapladık dostlar. Ben size dropları gösterdim. Dediğim gibi bundan sonra şu itemi şu fiyata aldık, şunu şu fiyata aldık muhabbetine hiç girmiyorum. Ben sadece kastığımı gösteriyorum size. Aldığımız dropları gösteriyorum. Hiç farm atmadık. Resmen sürekli etkinlik girdik bu videoda. Çünkü zamanım olmadı inanın yani. üç gündür bu videoyu çekiyorum ve üç gündür kastığım sadece bunlar. Hani bu ara pek oynayamadım. Her neyse, sıkıntı yok. Videosuz bırakmayacağım kanalı. Elimden gelince daha çok oynamaya çalışacağım dostlar. Uykudan fedakarlık <laughs> edeceğiz gerekirse. Yapacak bir şey yok. Knight Online böyle bir oyun. Umarım video hoşunuza gitmiştir dostlar. Bu kadar emeğe, bu kadar montaja bir beğeni atarak bana destek olabilirsiniz videoya. Diyelim ve Allah'a emanet olun dostlarım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.